Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 13 Ağustos 2025 günlerden çarşamba. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Şimdi evet, <clears throat> efendim yani Romanya'da işler hiç iyi değil. Ve Roman medyasında Romanya tam bir çıkmazda diye başlık atanlar var. Ve bunların başında da Ulusal Kurtarma ve Dayanıklılık Planı diye kısa adı PNRR olan bir plan var. Bu altyapı projelerinin finansmanı buradan karşılanıyor. Bu PNRR'den faturalar 3 aydan fazla bir süredir ödenmedi. Bunu biz piyasada yani şeyde dolaşırken, iş yerlerinde dolaşırken zaten farkındayız, görüyoruz ve duyuyor idik. Ama bu basında bugün Romanya basınında bununla ilgili bir haber yer aldı. Bu da bizim Romanya'daki Türk müteahhitlerini çok yakından ilgilendiriyor. Yani çünkü bizim müteahhitlerimiz bu ülkede aşağı yukarı 12 milyar euro civarında <coughs> para aldılar. Şimdi pardon, ihale aldılar. Yani 12 milyar euro civarında tutar toplamda 12 milyar euro civarında ihale aldılar. Öbür tarafta hafızalarımızda bir de Libya ta 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda falan vesaire Libya meselesi var. Bununla hatırlatmakta fayda var. Şimdi biz habere devam edelim. Romanya, PNRR aracılığıyla finanse edilen büyük altyapı projelerini doğrudan etkileyen kritik bir dönemden geçiyor. Ülkede geçici bir hükümetin de görev yaptığı son 3 ayda ödeme mekanizması tamamen durma noktasına geldi. 500 milyon euroyu aşan faturalar ödenmedi ve yatırımların tamamlanması için son tarih olan 2026'da hızla yaklaşıyor. Yani bir tarafta siz alacağınız parayı alamıyorsunuz, bir tarafta sözleşme imzalamışsınız ve 2026'ya kadar bunların bazılarını teslim etmek zorundasınız. Romanya bakımsız mı demiş. İnşaatçılar işi durdurmakla tehdit ediyor. Roman basınında yer alan iddialardan biri de bu. Biz dikkatli bir dil kullanmaya çalışıyoruz. Hükümet kaynakları ödemelerin dondurulduğunu ve sadece 3 ayda biriken gecikmelerin büyük bir krize işaret ettiğini doğruladı. Hükümet kaynakları da bunu doğrulamış Roman basınına göre. Ayrıca Romanya'nın müteahhitlere yapılan sözleşmeler uyarınca ceza ödeme riski de bulunuyor.
İnşaat şirketleri şimdiden belediye ve ilçe meclislerinden çalışma temposunu yavaşlatmalarını veya inşaat alanlarını tamamen durdurmalarını istemeye başladı. Her iki seçenek de zaten 7 milyar euroluk PNRR fonunu kaçıran ülke için yıkıcı olacaktır. Yani Romanya'da 7 milyar euroluk fonları kaçıran ifadesi geçiyor haberde. Umarız kaçırmak üzeredir de bir şeyler yaparlar, kurtarırlar. Hükümet ayrıca yerel yönetimlerden projelerini Angel Saligna programından PNR aracılığıyla Avrupa fonlarına aktarmalarını istiyor. Strateji kağıt üzerinde etkili gözükse de pratikte faturaların ödenmemesiyle daha da kötüleşen bürokratik bir çıkmaza dönüşüyor. Romanya ahlaksızlık vergisi nedeniyle de Avrupa Birliği Adalet Divanı'na çağrıldı. Tehlikede olan 100 milyon, ona, bu konuya biraz sonra değineceğiz. Tehlikede olan yüz milyonlarca euro ve büyük faiz. Belediye başkanları açıklama talep ediyor. Hükümet omuz silkiyor. Hükümete gidip cevap talep eden belediye başkanları belirsiz açıklamalar aldı. İş yükünün çok fazla olduğu ve yetkililerden gereken tempoyu ayak uydurmadığı söylendi. Aynı zamanda Başbakan İlie Bolojan'ın hükümet aygıtından gelecekte yapılacak işten çıkartmalara ilişkin açıklamaları belirsizlik ortamı yaratıyor. Birçok çalışan el freni çekilmiş halde kimin ayrılıp kimin kalacağını bekleyerek çalışıyor ve bu da idari süreci daha da engelliyor. Kalkınma Bakanlığı'ndan müjdeli haber diye bir ara başlık kullanmışlar. Kalkınma Bakanlığı Ulusal Kurtarma ve Dayanıklılık Planı kapsamında finanse edilen projelere 200 milyon leyin üzerinde kaynak aktarıldığını duyuruldu. 200 milyon ley dediği <coughs> 40 milyon euro nedir ki? Bu fonlar enerji verimliliğinin artırılması, termal rehabilitasyon, yapısal güçlendirme, kamu binaları ve apartman bloklarının modernizasyonu ve depreme karşı yenilenmesi gibi temel çalışmalar için kullanılacak. Bu toplam tutarın yaklaşık 22 milyon lei, yani 4,5 milyonu miras değerini yerel ekonomik kalkınmayla birleştirilen projelere yönelik kültür ve turizm alanındaki yatırımlar için kullanılacak. Bakanlık yetkilileri söz konusu yatırımların binaların çağdaş güvenlik, konfor ve verimlilik standartlarına ulaştırmayı, enerji tüketiminin azaltılmasını ve çevrenin korunmasına katkı sağlamayı amaçladığını duyuruyor diyor.
Ha, gördüğünüz gibi şimdi burada şey, yani haber bu ve Romanya zor bir dönemde geçiyor. Bizi yakından ilgilendiren kısmı bu ülkede 47 civarında Türk firması ihale almış. Gazete Balkan'ın tespit ettiği rakamlara göre. Bunların içerisinde yani 2024 yılında kim kaç para almış bunu aktarayım size. Ne diyoruz? Türk firmaları 12 milyar civarında müteahhitlik ihaleleri aldı Romanya'da. Yani bunu Türkiye'deki politikacılar da zaman zaman konuşmalarında bunu bir övünç kaynağı olarak takdim ediyorlar. Belki övünç kaynağı olarak takdim etmekte haklı olabilirler. Biz fiili duruma bakalım. Yani 2024 yılında hangi firma ne kadar para almış? Alsim Alarko Sanayi Tesisleri ve Ticaret Anonim Şirketi İstanbul'un Bükreş Şubesi en fazla para alan Türk firması bu. 691 milyon 764 bin 646 ley, yani 2024 yılı içerisinde bu firmanın cirosu bu. Cirosu bu. Başka bir yerde de gelirleri olmadığına göre, yani yaptıkları işte müteahhitlik hizmeti olduğuna göre aldıkları para demek ki bu. Bu ne anlama geliyor? Yani 140 milyon euroya yakın bir para bu. 140 milyon euro almış. Makyol İnşaat Sanayi Turizm Ticaret Anonim Şirketi İstanbul'un Bükreş Şubesi de 350 milyon 721 bin 574 ley ciro yapmış 2024 yılında. Bunlar da inşaatçılığın dışında bir gelirleri olmadığına göre yani bu müteahhitlik hizmetlerine karşılık bu parayı aldıkları anlamına geliyor. Bu da 70 milyon euro civarında. Yani en büyük ikinci parayı alan da bu. Öte yandan Özaltın İnşaat Ticaret'te onların Bükreş Şubesi de 324 milyon 783 bin 995 ley almış. Yani bu da 65 milyona yakın diyelim. Nurol İnşaat ve Ticaret As Maslak'ın Bükreş Şubesi ise 181 milyon 37 bin 09 37 bin 181 milyon 37 bin 9 ley ciro yapmış. Bunun anlamı da işte 56 milyon anlamına Pardon, 36 milyon anlamına geliyor. Kalyon İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi İstanbul ise 108 milyon 980 bin. Bunlar boru işi yapıyorlar, yani taşıma işi yapıyorlar. O da yani 20 milyon civarında bir ciro yapmış. Öte yandan Günal Madencilik İnşaat Nakliye Sanayi Ticaret AŞ'nin Bükreş Şubesi var. Bunların aldığı para da 95 milyon 149 bin 999 lei. Yani bu da 20 milyon euroya yakın bir para anlamına geliyor. Yapı Merkezi İnşaat Sanayi Anonim Şirketi'nin Bükreş Şubesi var. 81 milyon 783 bin küsür lei para almışlar. O da yine 16 milyon civarında. 16 milyonu biraz geçiyor. Esna İnşaat Sanayi Lojistik ve Dış Ticaret Anonim Şirketi Bükreş Şubesi ise 80 milyon 967 bin lei almışlar. Bu da yani 16 milyon euroya karşılık geliyor. Biraz önce yukarıda bir şeyi söylerken 36 dedim. Onu hangisinde kullanmışsam 16 olarak düzeltmiş olayım. Yüksel Proje AŞ Ankara'nın Bükreş Şubesi de 40 milyon 637 bin lei ciro yapmış geçtiğimiz yıl. Bu da 8 milyon euroya karşılık geliyor. CCN Altyapı Yatırımları ve İnşaat AS Ankara'nın Bükreş Şubesi ise 23 milyon ciro yapmış. Belki bunlar işin başındadır. O da 4,5 milyon euro civarında para almış. YDA İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi de 14 milyon 569 bin lei para almış. Yani 3 milyona çok yakın. Tepe İnşaat Sanayi AŞ Ankara'nın Bükreş Şubesi ise 9 milyon 676 bin şey yapmış. Yani bu da 2 milyon euroya yakın bir para. ANT İnşaat Mühendislik Müşavirlik Ankara'nın Bükreş Şubesi ise pardon İlbov Şubesi ise 3 milyon 968 bin, yani işte 7 milyon küsür. Frigo Mekanik İnşaat Tesisat ve Taahhüt Sanayi AŞ var. Onlar da yine 3 milyon 732 bin ley almışlar. Yani bu da 7 milyon küsür. Bir de Yapıray Demiryolu İnşaat Sistemleri Sanayi ve Ticaret AŞ var. Onların 2024 ciroları da 1 milyon 257 bin 978 ley ki bu da işte 250 bin euroya karşılık geliyor. Bir de Ark İnşaat Sanayi Ticaret AŞ İstanbul'un Tırgovişte şubesi var. Onlar da 52.545 ley ciro yapmışlar. Yani 10.500 euro gibi bir şey. Muhtemelen bu düşük rakamlı olanlar yani işe yeni başlamış firmalarımız, bu şeyi göstermiyor. Çünkü hazır ihaleyi almak demek hemen şeye anlamına gelmiyor. Uzunca bir dönem hazırlık yapıyorlar. Proje hazırlama safhaları var. İnşaata başlama safhaları var falan. Ama netice itibariyle 2004 yılında bunları topladığımız zaman ortaya şu çıkıyor. Türk firmaları 12 milyar euroluk müteahhitlik hizmetlerine karşı 400 milyon euro civarında bir para almışlar. Bunu anlıyoruz bu okuduğu rakamlardan. Bunun 2023'te başlayanları da var ama onlar çok az. Orada bir Alarko Alsim var. Onun dışındakilerin kayda değer bir para aldıklarını sanmıyorum 2023 yılında. Şimdi gördüğünüz gibi yani 12 milyar euroya karşılık henüz tahsil edilen para, hadi 2023'ü falan da şey yapalım, sayalım, 500-600 milyon euro civarında. Yani bu %5, henüz %5. Yani şimdi Türk müteahhitleri için bu Romanya'daki bu durumun ne anlama geldiğini siz yorumlayın. Yani umarım hem Romanya düzlüğe çıkar, hem bu müteahhitlik firmalarımız alacaklarını zamanında alırlar. Hem Romanya'nın yatırımları aksamamış olur, hem de hiç kimse zarar görmemiş olur. Umuyor ve diliyoruz ki böyle olur. Bu arada ikinci bir haber aktarmak istiyorum size. Romanya'nın hava polisliği Almanya tarafından yapılacak. Almanya Mihail Kogelceanu hava üssündeki güçlendirilmiş hava polisi görevini devraldı. Alman Hava Kuvvetleri Bükreş'teki Alman Büyükelçiliğinden yapılan açıklamaya göre takviyeli hava polisi görevini devir almış. Romanya hava sahası işte NATO üyesi ülkeler tarafından korunuyor. Bunu da öteden beri bunu da belirtmiş olalım. Bu açıklamayı Bükreş'teki Alman maslahatgüzarı Markus Teklas yapıyor. Neyse, özeti bu haberin. Öte yandan <coughs> bir de işte Roman basınının tırnak içinde ahlaksızlık vergisi diye nitelendirdikleri bir şey var, vergi var. O da kumarhanelerden alınan vergi. Biliyorsunuz bu Romanya'da yasak değil. Bu vergiyi bir grup avukat bu vergi nedeniyle Romanya hükümeti aleyhine Avrupa Birliği Adalet Divanı'nda dava açmış. Tehlikeli görülen şey ise Roman basınına göre yüz milyonlarca euro ve büyük faizleri olan bu verginin kumarhanelere geri ödenme tehlikesi. Rumen avukatlardan oluşan bir ekip bütçeye yüz milyonlarca euroluk gelir getirecek bir verginin iptali iddiasıyla Avrupa Birliği Adalet Divanı'nda dava açılmasını sağlamış idi. Bunun da detayları var ama şeyi yok. Şu anda ahlak vergisi davası, ahlaksızlık vergisi diyelim, öbür tarafta öyle diyor. Davası Avrupa Birliği Adalet Divanı tarafından incelenecek ve nihai karar Romanya kumar sektörünün mali çerçevesini kökten değiştirebilir ve aynı zamanda zaten zorlanan kamu maliyesi üzerinde yeni bir baskı yaratabilir. Romanya bir de böyle bir vergi iadesiyle karşı karşıya kalabilir. Öbür taraftan bir başka şey de yani dünyada en az parayla firma kurulan, şirket kurulan ülkelerin başında Romanya geliyor. Yani halen mevcut yasalara göre devrimden sonra bugüne kadar gelen yasaya göre, hiç değiştirilmeden bugüne kadar gelen yasaya göre yani 200 lei ile Romanya'da bir 200 lei sermaye ile Romanya'da bir firma kurmanız mümkün. Bu 200 lei de ne ediyor? 40 euro, hatta 40 eurodan biraz düşük, yani 49 pardon 39 euro falan gibi bir rakam.
Şimdi bu tabii 1990'dan beri, yani Çavuşesku rejiminin ardından beri bu böyle uygulana geliyor. Hükümet şimdi bunu 8.000 liraya çıkartacak. Yani 1600 euroya çıkartacak. Böylece 200 L firma kurma dönemi bitiyor ki bir firma kuruluş <laughs> masrafları sermayenin kaç katı büyüklüğünde oluyor. Yani firma kurmak için işte avukata para vereceksiniz, harç ödeyeceksiniz vesaire vesaire. Onlar bu konulacak sermayeyi geçebiliyor. Bundan sonra Romanya'daki firmalar en az firma kuranlar 8.000 lei ödeme durumu, sermaye koymak durumunda kalacaklar. Bu tabii aynı zamanda şu anlamada geliyor. Mevcut firmalarında sermayelerini en az 8.000 leye asgari sermayeleri. Bu limited şirket. Burada SRL deniyor. Yani bizdeki karşılığı limited şirketin en az sermayesi 8.000 lei olacak. Yeni kurulacaklar 8.000 lei sermaye koyarlarken mevcut şirketlerde sermayelerini 8.000 lei'ye çıkartmak durumunda. Maliye Bakanlığı'nın duyurduğu bir diğer yenilik ise diyor bu söylediğimiz konu limited şirketlerde asgari sermaye tutarının 8.000 lei olmasıyla ilgili. Yürütme Kurulu çok uluslu şirketler için de yeni bir vergilendirme formülü uygulayacak. Bu kapsamda vergi idarelerinin borçlarını ödeme konusunda gerçek niyetleri olmadığı halde vergi ödemelerini sürekli erteleyen ve defalarca taksit talep eden şirketlerin uygulamalarına son vermeleri gerektiği uyarısında bulunuldu. Maliye Bakanı Alexandru Nazare, hükümetin bir limited şirkette bulunan hisselerin devrine ceza yaptırımlar getireceği de duyuruldu. Bu yaptırım şirketin ödenmemiş bütçe yükümlülükleri olması ve işlemin bu yükümlülüklerin ödenmesinden kaçınma amacıyla yapıldığı ortaya çıkması durumunda uygulanacak. Yani bu şu anlama geliyor. Adam 40 euroya burada bir şirket kuruyor. O şirket işte eskide tabii uzun süre idare edebiliyorlardı borçları ödemeden. İşte KDV'yi biriktiriyor, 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 biriktiriyor. <coughs> Ondan sonra da cebine 500 euro, 1000 euro koyabileceği birine şirketi devrediyor. Buraya gelmiş. Hadi aslanım güle güle diyor. Bir daha da Romanya'ya gelme diyor. Şirketi devrediyor ve bu yüklü miktarlardaki KDV borcundan kurtulmuş oluyor idi. Bundan sonra bu mümkün olmayacak. Yani bir şirketin hissesini devralan kişi önce o devir işleminin gerçekleşebilmesi için şirketin devlete borcunun olup olmadığı kontrol edilmiş olacak.
Ve şirketler borçla satılıyor bir de, yani şeyle satılmıyor. Ve borçlu hisseler de artık devredilemiyor, devredilemeyecek. Ve buna karşılık bir de ihtiyati tedbir gerekiyor. Yani teminat isteyecekler. Bakan ekonomik büyümeyi ve yatırımı da yavaşlatabilecek ciro üzerinden uygulanan bir vergiden doğrudan karların ihraç edildiği alanları hedef alan bir vergiye geçmeyi amaçladıklarını da hatırlattı. Yani bu da Amerika Birleşik Devletleri'nden alınan bir uygulama olacak. Temel erozyon ve istismarı önleme vergisi diye bir vergi varmış Amerika Birleşik Devletleri'nde. O vergiyi de Romanya'ya getirmiş olacaklar. Bu tedbir de 1 Ocak'ta yürürlüğe girecekmiş. Böyle bir şey var. Bakan aynı açıklamada çok uluslu şirketlerin vergilendirilmesi için yeni bir formül getirilmesi planı da dahil olmak üzere vergi reformu önlemleri hakkında konuştu. Bir gün önce vergi makamlarının şirketlerin vergi ödemelerini sürekli ertelemelerine ve borçlarını ödeme niyeti olmadan taksit talep etmelerinden yakınmış idi. Amerika'nın temel erozyon ve istismar önleme yasası. Maliye Bakanı ayrıca söz konusu tedbirlerin hayata geçirilmesiyle kurumlar vergisi gelirinde bir artış olacağını beklediklerini söyledi. Bakan Nazare bu vergi 2024 yılı baz alınarak 2026 yılı içinde oluşturulacak. Her zaman durgunluğa hazırlıklı olmalı ve bunu öngörmeliyiz diye bir açıklama yaptı. Bu arada bu alınan tedbirlerin bir başka haber var. O da papazlar, manastırlarda çalışan papazların sağlık sigortası kalkmış. Yani bu uygulamalar sadece başlığını aktarmakla getireceğim. Şeye girmeyeceğiz. Teferruatına girmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi yani Romanya bir tarafta işte yurt dışından işçi getirme çalışmaları devam ediyor. Bir tarafta ihaleler yapılıyor, devam ediyor. Ama öte yandan da iş yapan firmaların kamudan para alamamaları gibi bir durumla karşı karşıya. Bu hem Roman devletini çok zor durumda bırakacak. Çünkü sözleşmelerde Paranın geç ödenmesinden dolayı uygulanacak ceza maddeleri var. Uluslararası tahkim şeyi var mı yok mu bilmiyorum. Muhtemelen yabancı şirketler onu da koymuşlardır. Dolayısıyla Romanya zor bir dönemde geçiyor diyebiliriz. Buna rağmen Romanya'da tatil bitmiyor. Cuma günü <clears throat> resmi tatil var burada ve herkes işte tatil noktalarına kaymış durumda. Şimdi efendim bugün aktaracaklarımız bunlar. Yalnız yarın akşam bir başka şeyimiz var bizim. Köstence'ye iki tane askeri gemimiz gelecek. Orada bir tören gerçekleştirilecek. Dolayısıyla ben yarın akşam, yani o program saat 19 ile 21 arası Köstence'deki o programa katılma durumundayım. Şimdiden bir şey söylemiyorum. Belki o programda canlı yayın yaparız. Belki o programın sonucunda saat 21'den sonra sizlerle birlikte oluruz. Belki de program öncesi saat 18 civarında, yani erken canlı yayın yaparız. Onu şu anda hangisini yapacağımızı benim de bilmem mümkün değil. O açıdan her ne yapar isek kusurumuz olursa affola diyelim ama her ne olursa olsun yarın akşam er veya geç buluşmak ümidiyle ben herkese yeniden iyi bir akşam diliyorum efendim. Hoşça kalın.